Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Sağ ol.
Bizi çekiyorsun değil mi şu anda?
Aynen.
Bir Instagram sayfan falan var mı?
YouTube var, Instagram var, TikTok var. Fuat Diri.
Ha, YouTube, YouTuber'sın.
Aynen.
Biz, sen bizim şu anda arkadaşımızsın, dostumuzsun, bizden birisisin.
Eyvallah. Yemin ediyorum bir an önce buralardan gitmek istiyorum. Samsun'a doğru gitmek istiyorum. Artık böyle otostopta gına geldi diyebilirim ya. Her zaman kalbinin ve niyetinin ekmeğini yersin.
Yolun kenarından çok baktım, bulamadım seni. Dedim belki dedim rastlarım bir yerde. Sonra bir video atmışsın.
Dur kahvemi de içeyim canım.
Balıkçının nasıl balık tuttuğunu, nasıl e, zahmetli zahmetli bir şekilde getirdiğini hem onu da göstermiş oluruz, görmüş olursun.
Mahmut abi ben demişim.
Otostopta bir saati geçirdik. Ben bir saattir otostop çekiyorum. Daha duran olmadı. Giresun'a gideceğim. Şu anda saat beş. Gidemezsem burada kalacağım. Burada çadır açacağım. Şu aşağı tarafta bir yer var. Müsait yer var orada. Burada da aslında var. Burada da çadır açabilirim. Bir umuttur yaşamak diye otostop çekmeye devam edeceğim. Daha bir saat, bir buçuk, iki saatim var. İki saat daha otostop çekebilirim. Burada böyle bekliyorum. Arkadaşlar sohbet ediyoruz sağ olsun. Yalnız da bırakmaya sıkılmıyorum da. Eyvallah. İsim neydi senin? Uğur. Uğur. Memnun oldum Uğur. Uğur burada şeylere bakıyor, biletleri kontrol ediyor. Gelenleri kontrol edip onlar zaten böyle gişeden geçiyorlar. Mavi Gölü görmek için de Mavi Göl yok bugün. Dün vardı. Dün e, Mavi Göl maviymiş. Ben yağmur yağıyor diye Kümbet Yaylası'na gitmiştim. Otostop çektiğim araç öyle söyledi. Travertenleri gördük. Güzel yer gördük en azından. Çok araba geçiyor ama hep aile geçiyor. Aşağı şelale var. Şelaleye gidenler de oluyor. Belki de o yüzden almıyorlar. Bekliyorum böyle otostop çekmeye devam edeceğim. Şimdi ben burada oturuyordum. Bir araba geçmiş böyle yanımdan. Bunlar da mavi mavi göle gelmişler. Saçma ne olmuş böyle. Neyse Mavi Göl'e gelmişler. Yanımdan geçti, dedi ki biz seni böyle geçerken gördük. Sen herhalde otostop çekiyorsun. Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Giresun'a doğru gideceğim dedim. Biz de Giresun'a gidiyoruz dedi. Seni alacağım götüreceğim dedi. Seni de alacağız dedi. Allah sağ olsun, şimdi bekliyorum. Mutlu oldum ya. Allah mutlu oldum yani. Dedi bekle bizi burada. Biz bir Mavi Göl'ü göreceğiz. Zaten Mavi Göl diye bir şey yok bugün. Çamurlu göl. Göreceğiz, geleceğiz. Yukarıdan arabayı alıp seni alırız dedi. Bekliyorum Allah. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Eyvallah, teşekkür ederim. Bizi çekiyorsun değil mi şu anda?
Sağ ol. Aynen.
Bir Instagram sayfan falan var mı?
YouTube var, Instagram var, TikTok var. Fuat Diri.
Ha, YouTube, YouTuber'sın.
Aynen.
Biz...
Arkadaşlar sağ olsun beni aldılar.
Evet.
Ben orada otostop çekmeden geldiler yanıma. Otostop çektiğimi gördüler zaten Mavi Göl'e geldiklerinde.
Evet.
Sağ olsun hemen yanıma geldi dedi seni götürelim Giresun'a, burada durma.
Evet.
Vallahi ben umudumu kaybetmiştim ama gelip aldılar beni. Çok müteşekkirim, çok teşekkür ederim.
Evet. Teşekkürler. Ne demek ya, biz seni gördük ee, orada.
Vallahi.
Yani turist olduğunu, gezenti bir turist olduğunu gördük. Ben senin yanına gelmek istedim. Ee, sohbet etmek istedim. Baktım orada iki buçuk saattir beklediğini gördüm.
Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Seni almak istedik yani. İşte sohbet yani. Biz insanlara yardım etmeyi seviyoruz. Çok güzel de bir hayalin olduğunu gördük. Geziyorsun.
Kendisinin de hayali var böyle.
Evet.
Evet.
Geziyorsun. Otostopla gezmek çok güzel bir şey. Aslında benim de gerçekten gerçekleştirmek istediğim bir hayalim ama vaktim yok. Maalesef. Ben Fatsalıyım. Ordu Fatsalıyım. Biz buraya evet gezmeye geldik, evet.
Ordu Fatsa. Oo. Ben de memleketine gideceğim işte inşallah yarın nasip olursa.
Ordu'ya mı gideceksin?
Aynen Ordu.
Ya ben işte bu akşam başka bir yerde burada kalacağım.
Evet.
Keşke götürürdüm seni ama bu akşam burada kalacağım.
Çok teşekkür ederim. Ben giderim, yolda görürsen alırsın gene.
İnşallah inşallah.
<laughs> Teşekkürler, eyvallah.
<laughs>
Sen yine otostopunu çek.
Sağ ol. Aynen çekeceğim ben mecbur, ne yapalım. Restoranta getirdiler ya. Burada yemek yiyeceğiz beraber. Şimdi burada yemek yiyip Giresun'a doğru devam edeceğiz. Çok teşekkür ederim ya.
Rica ederiz dostum, ne demek ya, biz öyle şey ya, biz öyle insanlar değiliz ya biz.
Vallahi. Vallahi. Eyvallah, çok teşekkür ederim vallahi. Hem otostopu alıyor, Giresun'a götürüyor, hem de yemek yiyeceğiz beraber.
Evet.
Eyvallah.
Sen bizim şu anda arkadaşımızsın, dostumuzsun, bizden birisisin.
Eyvallah.
Ne hani canın ne çekiyorsa, ne yemek istiyorsa yiyebilirsin yani.
Eyvallah kardeşim sen.
Evet, evet. Kardeşime ayran doldur.
Ya olur mu?
Su vereyim dostum sana. Bak suyun da var burada.
Eyvallah.
Evet. Kuzu nasılmış bakalım. Efsane ya kuzu.
Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum abi. Yani hatırlıyor musunuz, ben köpeğe yarım ekmeğimi vermiştim. Ben sana ekmeğimi paylaşacağım, tamam mı? Senin ekmeğimi paylaşacağım. Benim akşam yemeğimdi bu benim ama ben sana vereceğim, tamam mı? Kalan son yarım ekmeğimi ben akşam yemeğinde normalde yiyecektim. Onu ben köpeğe verdim. iki saat, iki buçuk saat otostop çektim. Bu arkadaşlar beni aldı sağ olsunlar ve yemeğe getirdiler beraber. Yemek yedik ya. Ben bu olanların tamamını, şu anki yaşadığım olayı o köpeğe bağlıyorum ben. Ben o köpeğe o son ekmeğimi vermeseydim ben bunu yaşamayacaktım.
Yol vermeyi geldi eski günler. Oyna oyna.
Arabayı kenara çektik, şimdi oynuyoruz. Çok güzel bir gün geçirdim vallahi, var ya, inanılmaz bir gün.
Allah Allah.
<laughs> Allah. Müzikten müziğe geçiyoruz abi. Şu anda Bulancak sahilindeyim. Sahile geldik beraber. Burada beraber oturacağız. Benle beraber oturacaklar. Geç saate kadar sohbet edeceğiz. Ben burada çok karanlık göz, göz, gözükmüyor ama burada ben çadırı açacağım. Sahilde çadırı açacağım. Çok güzel bir gün oluyor. Çok çok güzel bir gün oluyor arkadaşlar. Beni görmüyorsunuz şu an ama sahilde çadırı açacağım. Ben buradayım bu gece.
Dün çok değişik ve çok güzel bir gün oldu benim için. Gece saat on ikiye kadar oturduk sahilde. Şarkılar söyledik. Sonra on iki olunca onlar gitti. Ben kaldım. Ve bu arada Tuğrul sağ olsun beni Fatsa'ya davet etti. Gel Fatsa'ya dedi. Beraber tekneyle açılalım dedi. Balık tutarız, balık pişiririz vesaire. Kesin gel dedi, bekliyorum. Mesaj atmanı bekliyorum. Fatsa'ya gelirsen kesin gel. Yani bayağı ısrarla ben seni ağırlamak istiyorum orada. Bir gece daha kal orada. Bilmiyorum ya. Çok değişik bir duygu, çok güzel bir duygu. Mavi Göl'de onların beni alacağını zannetmiyordum. Öylesine söylüyor dedim ya ben. Herhalde öylesine söyledi. Belki de vazgeçtiler. Bir anlık söyleyip de vazgeçebilirler. Tuğrul'un yanındakiler almayalım, ya sıkıntılı olursa ya bilmem ne böyle böyle falan derken, ama o düşünceler değişti tabii. Tuğrul'la beraber yanındakiler de iyi ki aldık falan, iyi ki böyle seni aldık, seninle karşılaştık. Ben yanlarında olmasaydım sahile oturup sohbet, muhabbet, şarkılar yiyip içmeyecektik. Böyle de bir güzel an oldu. Onlar için de çok güzel oldu yani, dile getiriyorlar böyle. Güzel bir gün geçirdik vallahi falan filan. Ve üstelik bana teşekkür ediyorlar. Dedim benim teşekkür etmem gerekiyor asıl. Onların sayesinde benim günüm güzelleşti. Çok keyif aldım dünden. Öyle oldu ya, çok yani spontane gelişti her şey. Çok güzel gelişti. Şu anda Bulancak'tayım. Giresun'a bağlı burası Bulancak. Hemen önümde Ordu var. Ordu'ya geçeceğim. Ordu'dan Fatsa'ya. Bilmiyorum Fatsa'da durayım mı durmayayım mı, kararsız kaldım. Kanalıma abone olup yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu video güzel olduysa beğenip yorum atın. Bütün düşüncelerinizi olumlu veya olumsuz hepsini merak ediyorum. Bu videonun altına düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Burası <laughs> gölgelikti böyle. Ama güneş, gölge baya çekildi. Güneş gittikçe tepeme çıkıyor. Duran olmuyor. Alan olmuyor. Şu anda otostop çekmeye devam ediyorum. En kötü ücretli araçla giderim ben de ya. Yapacak bir şey yok. Ücretli araçlar da Ordu'ya kadar götürüyor. Hani Ordu'ya gidenler de elli altmış liraya falan götürüyordur herhalde diye düşünüyorum. Az önce bir tane arkadaşa sordum ne kadara götürüyorlar diye. elli altmış lira dedi. Geçen çok araç oluyor. Geçen çok çok araç oluyor ama alan yok. Alan yok abi. Yemin ediyorum bir an önce buralardan gitmek istiyorum. Samsun'a doğru gitmek istiyorum. Artık böyle otostopta gına geldi diyebilirim ya. Böyle olmaz. Yürümeye karar verdim. Yürüyeceğim abi ben. Vallahi yürüyeceğim. Hem otostop çekip hem de yürüyeceğim.
Burası bir köfteci mekanı. Köftecinin arabası, köftecinin yeri. Gölgelik bir yer buldum. Biraz oturayım dedim, dinleneceğim biraz. Bayağı yoruldum, bayağı yürüdüm. Güneşte yürümek çok zor oluyor. Bayağı zor oluyor. Güneşin altında yürüyorum sıcakta. Bayağı sıcak bir hava var. Bunaltıcı bir hava var. Aşırı derecede nem ve sıcak. Biraz dinleneyim, ondan sonra tekrardan yürümeye devam edeceğim. Şu geldi aklıma. Belki de başarmanın dikenli yolları vardır. O dikenli yollardan geçiyoruzdur. Bu dikenli yolları açtıktan sonra umuyorum ki başaracağız. Başarabiliriz. Pes etmek yok. Engeller çıkar, dikenli yollar olur. Yürüyemezsin, devam edemezsin, pes edersin. O kıvama geldim yani. O kıvama geldim ama pes etmeyeceğim. Devam edeceğim. Bunlar dikenli yollar. Otostopta umudumu kaybetmişken yemin ediyorum yani video çektim dedim kimse durmuyor falan filan. Abi on dakika sonra adam, yani abi durdu sağ olsun Serkan abi. Fatsa'ya kadar gidiyor ve abi Ordu Fatsalı kendisi. Dün de Fatsalı Ordulularla karşılaştım. Tuğrul Fatsalı kendisi de. Bu ikinci Ordulu Fatsalı çıktı şimdi. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum gerçekten. Umudumu kaybetmişken yani kimsenin alacağını düşünmüyordum. Umutsuzdum ben, öyle oturuyordum. Elimi bile kaldırmak istemedim. Elimi böyle kaldırdım. Küçük araba bile zor durur ama tır durdu. Ben şaşırdım, benim için mi <laughs> durdun artık diye sordum aşağıda. Benim için mi dedim. Herhalde belki öylesine durmuştur diye şey yaptım. Şimdi abi durdu. Çay kahve alacak, bilmiyorum şimdi. Gelsin de konuşalım abiyle.
Ben üniversite öğrencileri geliyor mesela Ordu'dan üniversite öğrencileri geliyor buraya. Bu tarafa Ordu'ya gidiyorlar. Giresun'dan çocuklar mesela Ordu'ya gidiyorlar üniversiteye. Bazen eğer e, durma e, yerim varsa, imkanım varsa, çünkü dediğim gibi arkadan gelen araçları da mağdur etmemek şekilde durma imkanım oluyorsa duruyorum. Duruyorum. Geçen gün mesela dört beş tane çocuğu götür bir götürmüyor. Hani helal olsun ne demek yani, çocuklar da bazen diyorlar ki abi biz de sıra merak ediyor diyorlar. Hani el kaldıran durur mu ama durdun diyorlar.
Ha.
Bazen alıyorum. Duran.
Tekrardan çok teşekkür ederim.
Rica ederim kardeşim.
Allah razı olsun.
Senin ismin neydi?
Fuat.
Fuat.
Fuat evet. Ordulu abi, kral abi ya. Vallahi kral adam. Ne diyeceğimi bilemiyorum yine arkadaşlar. Keşke yolumuz daha uzun olsaydı diyordum. Güle güle abi. Sohbeti o kadar çok sarıyor ki, o kadar çok. Yani çok gösteremedim sizlere. Baya sohbete daldık. Bir saate buraya geldim. Şu anda Fatsa'dayım. Size Fatsa'yı göstereyim. Bu Fatsa'nın sahili kordon boyu. Böyle yürüyeceğim. Burada araç alır mı bilmiyorum ama burada şehir içi, yani şehrin içi olduğu için alacaklarını pek zannetmiyorum. Tuğrul bana demişti Fatsa'da. Fatsa'ya geldiğinde mesaj at. Rahatsız etmek de istemiyorum. Yani bayağı ısrar etti. Şu anda bilmiyorum, ben biraz bir düşüneceğim. Sahile karşı burada oturacağım. Biraz sahili izleyeceğim. Hem de birazcık dinlenmiş olurum. Zaten arabada dinlendim de biraz oturayım burada.
Ah, açık havanın keyfini çıkaracağım biraz. Abi dedi ki bana, her zaman kalbinin ve niyetinin ekmeğini yersin. Kalbinin ve niyetinin ekmeğini yersin. Kalbin kötüyse kötülükle karşılaşırsın. Kalbin iyi ve temizse temiz ve iyilikle karşılaşırsın. Niyetin de aynı şekilde iyi kötü niyetliysen zaten kötü şeylerle karşılaşırsın. İyi niyetliysen her zaman iyi şeyler yaşarsın. Güzel bir söz. Burası Fatsa sahili. Fatsa'nın kordonu. Sahil boyu böyle. Fatsa'dan sonra Ünye var. Ünye'den sonra Çarşamba ve Samsun gelecek. Buralarda otostop çekmek çok zor. Kendimi Fatsa'nın dışına atmalıyım. Ben Tuğrul'un yanına gitmek isterdim ama şimdi vallahi gerçekten rahatsız etmek istemediğim için gitmiyorum. Devam edeceğim. Yola devam etme kararı aldım. Şimdi sahil boyunca yürüyorum. Hava sıcak ama yapacak bir şey yok. Burada araba durmuyor. Yani burada araba durmaz. Denesem de boş. Biraz yürüyeyim ben de, hem sahili izleyerek yürüyorum. Güzel oluyor. Şu anda keyif alıyorum. Ben Tuğrul'a mesaj attım. Ses yankı yapıyor. Ses deneme yankı yapıyor şu an. Şeyin ortasındayım. Önce burayı göstereyim size. Fatsa'nın sahil boyu böyle geldim. Burada oturma yerleri var. Tuğrul'a mesaj attım, anında cevap verdi. Bekle burada dedi. Geliyorum hemen dedi. Burada burada bekle dedi. Çok yakınım dedi. Geliyorum. Vallahi bir şey yapayım dedim. Hani çok rahatsız etmek istemedim, şey yapmak istemedim. Neredesin dedim. Fatsa'dayım, sen neredesin? Fatsa'da mısın falan filan diye. Geliyorum hemen dedi. İlk defa tekneyle açılıp balık yakalayacağım. Eğer olursa, gerçekleşirse ilk defa olacak bu da. Benim için de farklı bir e, deneyim olacak. Güzel bir deneyim olacak. Dün çok güzel bir gün geçirdim bun, bunlarla. Baya sıcakkanlı, baya samimi. İçtenlikle söylediği için, içimden geldiği için, hani içten geldiği için ben, ben de, benim de içimden geldi. Bir anda karar verdim. Ben normalde gidecektim, çıkacaktım, hiç rahatsız etmeyecektim. Bir anda oldu. Geldi hemen.
Sana bahsettiğim balıkçı barınağı burası. Teknemiz hemen şurada.
Yemin ediyorum geçerken hatırladım. Ben dedim söyleyeyim mi söylemeyeyim, rahatsız etmeyeyim falan diye düşünüyordum.
Gel gel abi gel. Bugün benlesin, gel gel.
Normalde gidecektim ha.
Gel gel abi gel atla.
<laughs> Eyvallah.
İşlerimi hallettim, sıkıntı yok, sağlık ocağından çıktım şimdi. Benim evim hemen şurada arka tarafta. Bak sana bahsettiğim balıkçı barınağı orası, teknelerimiz orada. Zaten evet, akşam zaten seni oraya getirecektim ben.
Şu arkada olan değil mi? Evet. Tamam.
Şimdi bir çarşı içine gidelim. Bir şort alayım ben kendime.
Tamam. Ben normalde gidecektim biliyor musun?
Yok.
Vallahi ben e, aklımda hiç yoktu dedim, ben rahatsız etmeyeceğim onu. Hani işi vardır işi vardır, belki burada olmazsın düşüncesi de vardı ama dedim bir neredesin bir diye sorayım.
Yok yok estağfurullah. Bak
Tekneyi gördüm, barınağı gördüm, öyle geldi aklıma.
ben onda uyandım abi.
Evet.
Ee, Onda uyandım. Cansu aradı beni. Bakmadım telefona. Sonra bir başka numara aradı beni. Dedi araba dedi çıkamıyor. Gelip arabayı almanız lazım. Uyandım. Sonra Cansu'nun telefonuna baktım. Cansu dedi ki abi dedi şeyde bekliyor. Prezis'te bekliyor. Hani dedi otostop çekiyormuş.
Evet.
Dur dedim ben şimdi dedim onu alırım. Baktım elli dakika önce yolun kenarından çok baktım bulamadım seni. Dedim belki dedim rastlarım bir yerde. Sonra bir video atmışsın. Ee, tam şeyde tünelde denkleştik yani. Ben tünelden çıkmıştım.
Vallahi. Ha, ilerideydin değil mi?
Evet ileride ilerideydim. Seni geçmiştim yani abi.
Oo.
O tekne bizim, göstereceğim. Şimdi tam onun önüne gideceğiz. Masayı açacağız onun önünde duracağız.
Ha şurası.
Evet evet evet.
Şimdi şuraya gidip balık yapacağız. Ne yapacağım?
Evet.
Balık ne var?
Balık bilmiyorum şu anda ne var. Balık yapacağız orada. Balık yiyeceğiz.
Baban orada.
Babam orada. Babamla tanıştıracağım seni.
Hadi bakalım. Arkadaş da Murat kendisi.
Ama bir defa girdim mi?
Murat Tuğrul'un arkadaşı.
Evet.
Fatsa'dayım ben bu akşam. Çok değişik ya. Çok tuhaf hissediyorum şu anda. Tuğrul'un yeri burası. Balıkçıbarınağı. Onların teknesi. Bu da tekneleriymiş. Böyle ağları falan götürüyorlar. Tuğrul, ne dedin sen?
Efendim?
Ağları ne zaman atıyorlar?
Ee, akşam beş gibi teknenin üzerinde gördüğün ağları atıyorlar denize. Akşam dokuz gibi, yani iki üç saat suda kalıyor. Akşam dokuz gibi topluyoruz tekrardan.
Ya topluyorsunuz. Bakalım bu akşam olacak değil mi?
Evet topluyoruz.
Göreceğiz onu.
Tabii tabii bu akşam göreceğiz, evet.
Aa, çok iyi o zaman.
Hem takipçilere de nasıl balık tutulduğunu, yani bir balıkçının nasıl balık tuttuğunu, nasıl e, zahmetli zahmetli bir şekilde getirdiğini hem onu da göstermiş oluruz, görmüş olursun.
E, çok iyi vallahi.
Takipçilerimiz görmüş olur yani.
Ben de ilk defa göreceğim bu arada yani canlı olarak.
Evet.
Ha, ben de ilk defa göreceğim.
Evet evet göstereceğiz yani, sorun yok.
<laughs> Aynen.
Akşam buradayız. Bu da bizim yine bir aile dostumuzdur.
Aleykümselam. Merhaba, hoş bulduk Fuat ben.
Kendisi de yine kaptandır.
<laughs> Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Bu da benim babam.
Merhabalar. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Bakalım içeride neler hazırladılar.
Benim şeyim var orada, ona bıraktım.
Murat,
Kuru cacık.
Evet.
cacık mı yapıyorsun?
Cacık, kuru cacık.
Oo. Murat bu arada aşçı kendisi.
Evet.
E, gemilerde aşçılık yapmış. Normal. E, nerede başka aşçılık yapmıştın?
Moritanya'da yaptım, Bursa'da yaptım.
Moritanya'da. Vay be. Çok güzel.
Senegal'e gittik. Kasap köfte.
Ekmek bayat olduğunda mı daha çok böyle şey oluyor?
Ekmek biraz daha bayat olması lazım. Bu ekmek o kadar bayat ekmek değil.
Hmm.
Ekmek yumuşak olduğu için biraz bizi zorlayacak.
Evet. Denize açılıyoruz. Şu ağları denizin ortasına falan atacak Mahmut abi. Tuğrul'un babası.
Bitti ya, sen de geç atla atla.
Onu denizin ortasına atacağız. Saat dokuzda da çekmeye geleceğiz.
Bu gaz.
Tamam.
İleri verdim mi ileri gidiyor. Ne tarafa çekmek istersen o tarafa dönüyor. Bu tarafa gitmek istersen bu tarafa dönüyor. Bak daha ileri vermek istersen.
Böyle bir duygu yok. Çok teşekkür ederim.
De, rica ederim. Ne demek?
Vallahi yemin ediyorum.
Ne, ne demek?
Bunu bana yaşattığın için sana minnettarım.
Ne demek? Ne demek? Sana <laughs> sana gerek.
<laughs> Murat ya, ayakta duramıyorsun Murat.
Dur.
Deniz mi tuttu?
Dur.
Deniz tuttu abi.
<laughs> Kolay gelsin.
Sağ ol.
Tamir mi ediliyor yoksa yeniden?
Yok, yeniden yapıyoruz bunları. Yıpranan ağları tekrar yapıyoruz biz.
Ha, yıpranan ağları.
Hı hı. Yeni alıyoruz bunları. Bunlar hazır şey zaten e, çıkan ağlardan tekrar bir daha yapıyoruz bunları.
Evet. Anladım. Bunlar atılmıyor zaten.
Hı hı.
Bunlar kullanılıyor. Bu sadece yıpranıyor.
Atılmıyor. Sade bu yıpranıyor.
An, anladım.
Bunu yeni alıyorlar arkadaşlar.
Evet.
Ben de yapayım abiyle vakit geçiriyoruz.
İsim neydi?
Ayhan.
Ayhan. Ben de Fuat.
Evet.
Çok memnun oldum.
Dur kahvemi de içeyim canım.
Türkiye'yi geziyor.
Ha, iyi.
Ağ bu şekilde yapılıyor. Bu şekilde tutuluyor. Bunların e, gözlerinin açıklığına göre e, balıklar vuruyor. E, tabii göz açıklığına göre balıklar vuruluyor ve ağ bu şekilde donatılıyor.
Bunlar küçük balıklar değil mi?
Ama bizim en önemli şeyimiz en değerli balıklarımız. Karadeniz'in en değerli
Evet.
Evet.
balıkları.
Hadi kolay gelsin.
Hadi gidelim.
Sağ ol.
Görüşmek üzere.
Size de kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoş geldin.
Görüşürüz.
<laughs> Arkadaş uğurlamaya geldik de asker uğurlama gibi bir şey bu.
Aynen öyle abi.
<laughs> Arkadaş şeye gidiyor, Alanya'ya çalışmaya gidiyor.
Turizme.
Turizme gidiyor. Allah helal olsun size ya. Böyle gelip uğurluyorsunuz onu. Kaç ay kalıyor ki Alanya'da?
altı ay, sekiz ay sezona göre değişiyor.
Asker, askere gidiyor.
Tabii ki.
<laughs> Askere gidiyor.
Evet, o da sezonluk bir işe, sezonluk bir işe
Fark etmiyor. Aynen aynen.
Sezonluk.
gidiyor, evet.
Biz bir yere gittiğimizde derler ki hani sonuçta hani bir şey yaşamıyoruz orada, vefat etmiyoruz, bir şey yapmıyoruz.
Arda. Aa, cüzdan Arda. Para var mı
Bizi uğurlamaya çok gerek görmüyorlar.
Evet evet.
Dur neyse ben Q R kodla hallederim.
Çünkü geri geleceğimizden eminler.
Aynen aynen aynen.
Çünkü o hayat mücadelesinde bizim başaramayacağımızdan eminler.
Evet.
Eminler, evet.
Bir şey söyleyeyim mi sana? İsim ne?
Mert abi.
Mert. Mert çok şanslısın bak.
Niye abi?
Arkadaşların gelip seni uğurluyor ya.
Evet abi, o konuda şanslıyım.
Bu yani başka yerlerde vardır illa ama çok güzel bir şey bu. Hani arkadaşların gelip seni uğurlaması falan.
Yani abi sağ olsunlar, teşekkür ederim.
Askere gidiyor mu dedim, hani sordum askere mi gidiyor?
Yok abi, çalışmaya gittim biliyor herkes.
<laughs> Valla <laughs> Alanya'ya gidiyorsun.
Evet.
Güzel yere gidiyorsun.
Tekneye çalışacağım inşallah.
Güzel yere gidiyorsun. Kolay gelsin şimdiden.
Teşekkürler abi.
Eyvallah. Şu anda Fatsa'nın çarşısında mıyız?
Çarşının üstündeyiz abi.
Şu anda meydandayız abi.
Meydandayız.
Meydandayız.
Meydan.
Fatsa meydan.
Ama kendine özgü bir havası var. Buranın havasını solan bir insan yıllar da geçse ne olursa olsun buradan vazgeçmez.
Evet.
Buranın nefesini toplamak için gelir abi. Bayramda, cenazede, düğünde ama yılda bir kere gelir. Buranın havasını soluyacak abi Fatsa adamı. Çardaşın arası derler hani. Mesafeler kısa ama insanların arkadaşlık kurduğu yerler, olan olaylar çok güzel.
Biliyorsun,
Çınar ağacı.
Çınar ağacı.
Evet, çok eski.
Oo, bayağı büyükmüş ya.
yüz, yüz yıllar aşkın bir ağaç abi.
Fatsa'nın en eski ağaçlarından bir tanesi.
Çınar ağacını da gösterelim ya. Dallarına bakar mısın?
Bak bir insan sarılsa yaşamaz.
Yakından göstereceğim. Çınar ağacı. Bayağı büyükmüş. Mahmut abi, balıklara gitmiyor muyuz?
Hı yavrum. Gidiyoruz şimdi. Kalktık bak.
Ee, gidelim, balıklar bizi bekliyor.
İnşallah gidiyoruz şimdi hemen.
İnşallah, hadi bakalım. Normalde kaç kilo çıkıyor günde? Şey, yirmi beş kilo.
Dün akşam yirmi beş tuttum. Hı hı. Aynen.
yirmi beşin üzerinde olursa çok seviniriz ya.
Aynen.
Balıkçımız.
Evet, hazırlandık. Balıkçı kıyafetlerimizi giydik, gideceğiz. Evet.
Haydi bakalım. Şu anda attığımız avı arıyoruz. Mahmut abi yerini ezbere biliyor. Bulduk yerini. Bulduk bulduk.
Yok şey geliyor, deniz anası geliyor. Şimdi bunlar barbun. Bak şuradaki barbun, evet.
Barbut. O da yeniliyor değil mi?
Yok, o yenilmiyor.
Denize mi atalım?
O evet, denize. Ama dik dikkat et, dikenleri var üzerinde. Dikenleri zarar vermez. Ama acıtır.
Haydi bay bay.
Bu barbun işte.
Bir de bu balığı ağdan sonrasında toplayacağız. Ağ devir daim yapılıyor.
Ha evet, devir daim yapıyor. Tek tek toplayacağız gözünden bunları.
Ağ devir daim olacak. O balıklar tek tek toplanacak. Aslında kışın oluyor dediği gibi.
Kışın daha çok oluyor.
Kışın daha zor. Tabii. Ben bu akşam bir barbun yiyeceğiz yani, o belli oldu.
Aynen inşallah.
Barbun balığı yiyeceğiz.
İlk defa büyük geldi ya. Şu an büyükler geliyor sanırım. Barbun, barbun ve barbunya balığı oluyor bu.
Büyükler geliyor.
Barbun da diyen var, barbunya da diyen var. Şöyle baya büyük. Diğerlerine göre baya büyük. En büyüğü bu.
Kalsın bu.
Kaya balığı veriyorsunuz.
Yok, bunları yemiyorlar. Şimdi evet, ufak
Ciddi mi? Onlar da kabul etmiyor. Vay canına. Hem siz de kabul etmiyorsunuz hem de kediler de kabul etmiyor. Kedicik sana balık getirdik. Ha? Balık yer misin ha? Ha? Balık yer misin balık? Gel. Normalde yani e, benim denize açılmam yasak. Sarı kimlik olması gerekiyor. Sarı kimlik diye bir şey var. O olmasa kişi başı üç bin lira ceza yiyorsun yani. Benim yoksa ben ceza yiyorum. Onlar yemiyor tabii ki. Risk alarak denize açıldım. Mahmut abi dedi gel.
Ne olacaksa olsun. Son anda sahil güvenlik dolaşıyordu. Gördük. Zaten tam işimiz biterken geliyordu. Bastı abi. Hızlı bir şekilde geldik. Bundan sonra buraya da gelse sıkıntı yok. Zaten buraya geldiğin zaman bitti. Hani bir sınır var herhalde. O sınırı geçmemen gerekiyor. Uzağa gittiğin zaman orada kimlik geçerli. Uzağa gitmediğin sürece sıkıntı yok. Barbunya ve barbun balığı diyorlar bunlara. Barbun balığı dışında kaya balığı var. Şu kaya balığı, bunlar yenilmiyor. Yenilmediği için de denize geri atılıyor. Böyle bayağı kocaman böyle balıklar geliyordu. Onları denize atıyordu Mahmut abi. Tek tek ayıracaksın değil mi?
Evet, bunlar tek tek şimdi.
Ayırma işlemi de var bir de. Gerçekten çok zor ya. Ben bu işin kışını düşünemiyorum.
Daha çok iş var.
Kış gününde gerçekten bayağı zor oluyordur. Gel, gel buraya. Ne kadar güzelsin sen. He? Bayağı zor bir işlem. Bunları toplamak gerçekten çok zor ya. Baksana tek tek toplayacak böyle.
Ya da oğlum burada iki üç saatlik işimiz var.
Şuradaki kovalara atacak. Kovalarda buz var. Kediler de balık bekliyor. Ha, o bir tane aldı. Aldı gitti. Bak, o bir tane aldı gitti. Sen gel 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 buraya gel. <laughs> Gel sen buraya gel gel. Gel seni böyle.
Pazarlık yapmasını öğretin o.
Gel gel.
Pazarlık yapamıyor.
Sen git buradan kıskanç. Git buradan.
Pazarlık yapamıyor ibne.
Gel buraya gel. Gel. Ya sen gitsene. Gel buraya gel gel seni seveceğim gel. Gel, bu kıskanıyor seni ha. Lan git sürtünme bana git. Git sen git. Gel sen buraya gel gel. Hayır. <laughs> Gel seni de seveyim gel gel gel.
Smokinim.
Kıskanma. Afiyet olsun.
Oğlum şunu sıksana.
Şuralarında balın beyni var.
Kafalarla beraber.
Şu beynini kızarttığımda anlayacaksın zaten.
Barbun bayağı iyiymiş.
Barbun güzel balık, iri balık.
Bolamasını yapsa kızartma koyar.
Türkiye'de bu balıkları işte biz hani irilerini topladık kendimiz yiyeceğiz diye. Zor yani.
Zor değil mi?
Tabii hani şu balığı bile dört yüz beş yüz liradan aşağı alamazsın. En aşağı.
Buradaydı. Burada biz ördek yumurtalarını alıp satıyorduk. Burada bize simit veriyor.
Ya bir saatten fazla oldu hala ayıklıyorlar balıkları. Hadi ağı atıyorsun. Sonra gidip topluyorsun. Onun toplaması var. Zaten toplaması da ayrı bir. Ya çok zor olmasa bile bu en zor kısım bu.
Yavaşladık.
Oo. Ya sen var ya sen çok hızlısın ha.
Bunun tadını bilenler bir kalp atsın bakayım bir.
Bak şu düzene baksana ya. <laughs>
Balıkları biraz iyi. İri, tavamız da küçük. Aslında bu balık tavası değil abi.
Şey, hepsini mi koydun?
Yok, daha var.
Daha var değil mi?
Var.
Balıklarımız burada. Devamı. Yapar. Aşçılık var.
Köfteyi çok yedim dışarıda bak. Abartacağım ama biraz. Hak ediyorsun.
Estağfurullah.
Dışarıda köfte yedim. Bugün yaptığın köfte çok güzeldi bak.
O anne köftesi.
Gerçekten çok güzeldi.
Sağ olasın.
Ben bilerek çok yemedim ama <laughs> akşam balık var diye ve toktum da.
Eyvallah. Aynen.
Keşke dürüm yemeseydim.
Yıkamada.
Orada. Ay yıkamada dürüm yedim. Tuğrul'a dedim de yemeyelim diye ama işte.
Yiyelim da.
Tamam tamam yiyeceğiz yiyeceğiz. Sıkıntı yok.
Asla.
Değil mi kanka? İnşallah inşallah.
Cano. Otur otur.
Fener abi balık yiyeceğiz. Balık yiyor mu abi?
Şurada oturuyor mu? Bunun tadını bilenler bir garip aslında.
Otostop çekeceğim. Çok iyi yattım ya. Sabah dokuza kadar uyudum. Gitme vakti geldi. Her güzel anın bir sonu vardır. Böyle güzel bir iki gün geçirdim. Sonunda bitecekti zaten. Bitti. Hani tarif edilemez bir, bir duygu. Tanımadığın insanlar, doğuda da yaşadım. Tanımadığım insanların evinde kaldım. Ama bu biraz çok değişik oldu bu bu. Yani otostopta alan kişi yemeğe götürüyor. Yemekten sahilde benle beraber kalıyorlar arkadaşlarıyla. Saat on ikiye kadar takılıyoruz. Ertesi gün ben Fatsa'da gene onun yanına gidiyorum. Ama ısrarla Fatsa'ya gelmemi çok istiyordu. Hani Fatsa'ya gelirsen mesajını bekliyorum. İçtenlikle söylediğine inandığım için ben de Fatsa'ya geldim, mesaj attım ve güzel bir gün geçirdik. Ya benim için çok güzeldi. Tekne kullandım. Tekneyle balığa çıktık, ağ attık, ağ topladık vesaire vesaire. Yolumuza devam edelim. Şu anda Çarşamba yolu Ünye. Önce önümüzde bir Ünye var. Ünye ilçesi. Ondan sonra Çarşamba ve ondan Çarşamba'dan sonra Samsun var. Bundan sonraki süreç ne olur bilmiyorum. Bizi neler bekliyor hiç artık idrak edemiyorum. Spontane gelişiyor her şey. Bakalım, dediğim gibi ben de sizin gibi merak ediyorum. Neler yaşayacağız, neler göreceğiz.